Ankaralı sanatçı Oğuz Yılmaz kalp krizi neticesinde 53 yaşında hayata veda etti. Yılmaz için Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenlendi.
Eşi, çocukları ve sevenleri tabutunun başında gözyaşı döktü. 53 yaşında hayatını kaybeden Ankaralı sanatçı Oğuz Yılmaz için cenaze töreni düzenlendi. Ankaralı şarkıcı Yılmaz ailesiyle yaşadığı evde bir anda rahatsızlandı. Yakınları hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Özel bir hastanede tedavi altına alınan Oğuz Yılmaz yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hayata veda etti.
Geçen aylarda bir kalbinden bir sıkıntıdan dolayı stent takılmıştı. Problemleri vardı. İşte bugün de Allah'ın huzurunda kalp krizi geçiriyor. Hastaneye getirildi. Kurtaramadılar. Vefat etti.
Ankara Oyun Havaları'nın sevilen sesi Oğuz Yılmaz için Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenlendi. Sevenleri, yakınları Yılmaz'ı son yolculuğuna uğurlamak için oradaydı. Ankaralı sanatçının oğlu Bertan Yılmaz cenaze namazı sırasında gözyaşlarına hakim olamadı. Kılınan cenaze namazının ardından Oğuz Yılmaz toprağa